Yedin gittin. Yedin gittin. Yedin gittin. Kaç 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 hep kameraya geldi. Selam herkese, Serdar Başkan ben süper videoyla karşınızdayım. Bu videoda Aktaş Hocam'la beraber İstanbul ormanlarında mantar peşindeyiz. Hocam çok teşekkür ederim konuk olduğunuz için, kabul ettiğiniz için, zaman ayırdığınız için.
Rica ederim.
Mantarlar konusunda kendisi inanılmaz derecede bilgili. Ben Instagram hesabını uzun zamandır takip ediyorum. Hobi olarak başlamışsınız ama
Teşekkürler. Evet. Bayağı araştırıp yani uzman demeyelim de bir rehber diyelim. Yani kendimizi geliştirdik ve tabii evet eğitimler veriyoruz.
gezileriniz falan da oluyor. Ben onları da görüyorum.
Ayrıca yani sosyal medyada da sayfalarda millete öğretmeye çalışıyoruz.
Bugün işte İstanbul'da bir ormandayız ve gezeceğiz işte. Niye böyle kafanıza göre mantar toplayıp yememelisiniz? Hangi tür nedir?
Evet.
Hangisi zehirlidir? Hangisini yerseniz gidersiniz?
Atlar.
Hangisi lezzetli? Hangisinin ekonomik değeri var vesaire. Bunları araştıracağız. Ben mantarlarla ilgili gerçekten okumayı, araştırmayı çok seviyorum. Bugün de böyle hem bir biyolojik gezi yapacağız hem de biraz mantar toplayacağız bakalım hocamla beraber.
Evet, tanıtacağız, bakacağız. Evet, inşallah güzel türlerle de karşınızda olacağız.
Orman geniş. Şimdi gireceğiz, mantar toplayacağız.
Geniş yani. Evet, buyurun bakalım isterseniz.
Bakalım bakalım. Şimdi hemen daha ormana girmeden yolun kenarında bir tür bulduk.
Girmeden Kenan. Evet, kanlıca e, adıyla meşhur genelde. Melki Çıntar isimleriyle de genelde yaygındır. Bir bakalım yerinde öncelikle.
Burada mı bulduk hocam bunu?
Bakın orman kenarında, hemen yol kenarında şöyle köküyle alıyorum göstermek için. Bakın turuncu, altı üstü her şeyle turuncu. E, süt rengine bakarız. Biz kanlıcalarda özellikle bir turuncu süt ararız.
Hı hı.
Bakın turuncuya dönüyor. Havuç rengi bir süt.
Evet.
Ama benzer bir tane kardeş deriz. İkisi de Lactarius cinsine ait türlerdir.
Aynı mantar değil mi hocam bunlar?
Değil işte maalesef.
Aynı gibi.
Gördüğünüz gibi üstten çok benzerler. Biz mantarların illaki altına yani bakmamız lazım. Bir de işte değişik cinslerin değişik özellikleri olur. Bunda da süt vardır mesela. Lactarius dediğimiz cinse ait türlerin hepsinde süt vardır. Bu süt rengi de yenilebilirliğini e, işarettir.
Ama bu daha büyük, bu biraz daha küçük. Bu tüketilebiliyor.
Tüketilebiliyor ama büyüklük bizde şey değil, yani ayırt edici özellik değil, onu söyleyelim.
Bu tabii tabii. Yo, bu zaten, bu peki yenebiliyor mu?
Bu, bu normalde tavsiye etmiyoruz bu türleri çünkü karıştırılabilir ve riskli, hani karın ağrısı, ishaldir yapan türler.
Anladım. Ha bu şey yapmıyor, öldürmüyor ama sürün, süründürüyor mu?
Öldürmüyor, süründürüyor. Ama bundan hiçbir şey olmaz.
<laughs> Bunda bir şey olmaz.
Ne yapacağız? Süt rengine bakacağız. Turuncu.
Meşhur kanlıca mantarı bu yani.
Evet, evet. Sapını da kesebilir miyim?
Olur tabii ki.
Daha iyi görünür.
Kesince
Bakın asıl süt rengi sapındadır yani.
aa çok acayip bir rengi var.
Turuncu, havuç rengi.
İçi yeşil ama ben içi.
O zamanla yeşerir zaten. Yani bir iki saat sonra bu kanlıcaların özelliğidir.
Hı hı.
Zaten yeşermiyorsa o kanlıca değildir. Oksidasyonla yeşile dönüyor havaya temas.
Bunu sepete atıyor muyuz?
Tabii ki.
Bunu atmıyoruz.
Onu atmıyoruz, yemiyoruz.
Tamam, bunu buraya bir kenara bırakıyoruz. Size göstermek için koparmıştık. Bunu sepetimiz gelecek şimdi. Atacağız sepete.
Hocam şurada bir şey gördüm mesela.
Koparılmış bir mantar.
Koparılmış.
Evet.
Bu mesela hiç... Köy göçüren mi buldun? Çağdaş hocam köy göçüren bulmuş.
Evet, vallahi çok tehlikeli.
Bu, bu ne hocam? Hemen ona giderken.
O da köy göçüren dediğimiz amanita yok, göçürmüyor.
Bu da göçürüyor yani.
Amanita <laughs> cinsinin aslında yenen bir türü ama karıştırılma ihtimali yüksek türlerden. Biz amanitaları yani kesinlikle öğrenmeden böyle top, toplamaya çalışanlara önermediğimiz bir cins amanitadır.
Mesela şu. Hani bu yenebilir diyor hocam ama koparılmıştı zaten.
Tabii bunun tam örneğini görüp
Bu yol kenarına atılmıştı. Ama mesela az sonra göreceğimiz köy göçürenle karıştırılma ihtimali çok yüksek olduğu için amanitaları önermiyoruz.
önermiyoruz kesin.
Aman.
Acemiler için kesinlikle.
Aman ismi belli. Aman diye başlıyor.
Evet, köy göçüren, evcik kıran, ocak söndüren.
Amanita. Vay. Bunlar mı?
Evet. Siz mi yapın, ben mi yapayım?
Şimdi bu köy göçüren bu mu oluyor abi?
Evet. Amanita phalloides Latin.
Ha, amanita bayağı şeye benziyor bu.
Yeşil böyle.
Şirin Baba'nın evine benziyor.
Yok, o daha kırmızıdır.
O daha mı kırmızı oluyor? Bu da benziyor.
Kırmızılar onlar. O da bir amanitadır mesela.
O da mı amanita mesela?
İşte amanitalar hep riskli. O kırmızı dediğiniz mesela o da zehirli bir tür. Halüsinojik.
Bu sihirli mantar dedikleri o mu oluyor?
Bu değil. Bu ölümcül türlü.
Bu değil mi? Ha bu öyle. <laughs> Sihir yok bunda.
Sihir yok bunda kesinlikle.
Şimdi şurada koparılmışı var bir tane.
Essela'yla gidiyorsun bunda.
Oo çok fena.
<laughs>
Burada bir tane koparılmış var. Ezilmiş galiba.
Koparılmış. Ama bize bu örnek tabii ki tanımlayıcı değil. Biz her zaman deriz amanitaları mutlaka köküyle görmeniz lazım. Bir mantarın amanita olduğuna emin olmak için.
Anladım. Hı hı.
Kökünde çünkü bir volva yapısı dediğimiz çorap var.
Nedir hocam o?
Göstereyim, bir çıkaralım.
Çorap.
Evet. Biz çorap deriz. Yumurtadan çıktığına dair. Yakından bakın.
Bakalım.
Bakın.
Vay.
Şu yapıyı görmeniz lazım. Yani bu bir yumurta gibi normalde yumurtanın içinden bu çıkıyor.
Bu demek ki... Hı hı.
Evet.
Ha çok ilginç.
Ama e, biz işte amanitaları bu yapılardan anlarız. Bir de şu yüzükler mesela genelde yüzük ve çorap dediğimiz bu volva olur.
Dokunmada sıkıntı yok değil mi hocam?
Yok, hiçbir sıkıntı olmaz, korkmayın. Yani zeytuni yeşil gördünüz mü ölümcül tür aklınıza gelsin. Mantardan ölümlerin yüzde doksanından sorumludur.
Evet. Bundan mı?
Evet, çok
Ya bu zaten tuhaf görünüyor. Ben bunu yemem mesela yani.
yani <laughs>
Ben bir çoğunu yemem. <laughs> Kanlıca mesela şurada kanlıca gibi bir şey gördüm az önce. Neyse ki ona bakarız. Evet arkadaşlar, meşhur köy göçüren, ölümcül, en ölümcül,
en ölümcül, en ölümcül türümüz. Neden? Çünkü çok yaygın.
çok yaygın, karıştırılabiliyor.
Evet, var.
Köy göçüren olmasının nedeni böyle herhalde çokça da bulunuyor.
Çok yaygın olduğu için e, o ismi alıyor, ölümcül tür olduğu için.
Atıyorum belli bir mevsimde, haftanın, yılın belli bir zamanında birkaç hafta boyunca çıkıyor bolca.
Çıkabiliyor ama mesela bu, bu sene bu sene bu zamanlarda ilk defa çıktığını gördük. Bunun değişti maalesef yağmurla.
Mevsimler biraz şey olduğu için çok ilginç gerçekten ya.
Çok riskli bir tür. Yani böyle zeytini yeşil şapka gördüğünüzde ve bu yapılara sahip dediğimiz işte kök yapısı, yüzük yapısı varsa uzak duracaksınız.
Biraz çevir sağını solunu başkan. Altını üstünü göreyim. Varsa şeylerini göreyim.
Evet, evet. Evet, detaylarını
Evet, yumurta dediği hocamızın şurası. Yüzük de şu oluyor değil mi hocam?
yüzük, evet evet.
Daha yeni açılmış
Şu da biraz daha olgun bir galiba örneği.
örnek.
Bu da başka türlü bir. Ya, aynısı ama çok ben bana sorarsanız bayağı farklı görünüyor hocam bunlar.
Yok, aynısı bu açılmış alem. İşte yok, aynı türler işte mesela.
Aynı ya aynı mantar ama bu başka görünüyor, bu başka görünüyor.
Evreleri, değişik evreleri.
Evrelerine göre bayağı değişiklik gösteriyor. Hepsini göstermek isterim size.
Yani
Yedin gittin. Yedin gittin. Yedin gittin. Şimdi Aktaş hocamın ikizi Çağdaş Hoca var burada. <laughs> Çok benziyorlar birbirlerine. Tek yumurta ikizi oldukları için.
yardımcımız
O bulup
<laughs> bize getirin.
bulduğu mantarları getiriyor mesela bize. Bu da aynı mantar ama çok daha başka bir evrede.
Evet, siz mesela farklı zannettiniz.
Evet, farklı bir mantara benziyor çünkü.
Neden?
Yani şunda şunda
Çünkü bu olgunlaşmış hali, bu aslında yavru halde bu deriz mesela. İşte her mantarın evresini tanımakta fayda var. Yani insanı aldatabilir.
aynen öyle. Bu yaşlı hali, bu genç hali, bu da orta yaşlı hali.
Yaşlı hali, genç hali, evet. Hı hı. Evet.
Çok ilginç gerçekten. Şimdi burada bir mantar türü daha gördük mesela.
Siz söyleyin ya.
Bu da mesela deminki köy göçerenin aynısı. Ama yani hepsi çok birbirine benziyor ya. Oh, ben bir tırstım açıkçası yani bu mantar hikayesinden.
<laughs>
İlk defa bu kadar çok mantarı bir arada görüyorum bu arada hocam.
Daha göreceğiz.
Yani ben çok öyle ormanda bayırda vakit geçirdim.
Evet.
Bu kadar çok görmemiştim yani.
Şimdi arama modunda olduğumuz için ister istemez görüyorsunuz.
Hemen. Şurada da var.
Mesela kanlıcalara benzeseler de onlar bir kanlıca değil.
Bunlar kanlıca değil.
Tavsiye etmediğimiz karıştırılabilecek türler.
Benziyor ama değil.
Ama şurada bir ölümcül türümüz daha var. Görmek isterseniz. Bakın bunlar da tabut çivisi.
Hani hocam mesela bir dakika. Ah, göremedim.
Hiç göremediniz. Küçücük bir şey.
Tabut çivisi.
Adı üstünde tabut çivisi, cenaze mantarı de yani.
Bak. Civciv mantarı dediğimiz mantara çok benziyor.
Evet, yenilen benzemiyor ama yani böyle
Bak var. Benzi. Ben benzettim.
siz benzettiniz maalesef, tanımayanlar benzetebilir, onu söyleyelim.
E sen yani ha işte ah çok ilginç.
Evet, bakın aslında altını görünce civciv olmadığını anlayabilirsiniz. Ee, bir de zaten bu ahşaba bakın çıkmış.
Yapışmış evet.
Normalde civciv toprakta olur. Bunlarsa böyle çürükçül türler olduğu için ahşaplar üstünde çıkabilir.
Hı hı.
Ama bir de bu lamel dediğimiz şu alt yapraklı yapısı onu ayırt eder civcivden.
Aa. Ha, civcivinki daha farklı.
Civcivde yoktur. Onu gö- göreceğiz bulunca.
Ha çok ilginç ya gerçekten. Ve ya Allah aşkına çok güzel bir canlı bana sorarsanız.
Çok yani ölümcül türlerden. Ma
Ölümcül ama ya şeyi çok güzel değil mi? Baksana şuna.
görüntüsü fotojeniktir mesela.
Çizgi film. Bak çok fotojenik, çok sevimli.
Demek ki görünüşle bu iş olmuyormuş.
Evet. Arkadaşlar şimdi bir yandan ilgiyi canlı tutmak için gülerek, eğlenerek devam ediyoruz videoya ama çok ciddi bir iş.
Bakın ciddi bir iş yani.
Gerçekten hayat memat meselesi. Haberlerde ben çocukken çok görüyordum. Bu, bu sıra haber izlemediğim için görmüyorum.
Şu anda var. Şu anda özellikle Sarıyer'de var. Yani bir, bir, bir hasta yoğun bakımdaydı.
Var mı?
Bilmiyorum ne oldu yani.
Yani Allah şifa versin. Gerçekten çok şey işler.
Amin.
Dertli işler.
Bakalım.
Ama çok da çekici bir yandan yani.
Evet yani
İnsan bunu alıp yemek ister, toplayıp yemek ister.
ya öğrendikten sonra o işi yapabilirsiniz. Bu civciv mantarımız.
Civciv mantarı dediğimiz şey bu.
Bakın altı lamel yoktur o yaprak gibi.
Ha evet, çok farklı.
Bunun altı düz. Zaten çok hoş kokar.
Huu.
O galena tabut çivisine çok benzemiyor ama işte arada acemiler karıştırabilir. Onun için dikkatli olması lazım.
Oo, çok ilginç bir şey geldi şu anda.
Bakın bu mor cincile dediğimiz hoş kokulu Lepista nuda Latince ismi.
Hoş kokulu.
Mis gibi böyle çiçek gibi kokar ama yağmurdan çok almayabilirsiniz. Bir de tabii kişiden kişiye duyarlılık değişebilir.
Yo yo.
Kes, kes diyorum, şey kokusu daha yok yani daha iyi almak için bazen hani bu lamelleri sürteriz ama ben çok bozmak istemiyorum.
Ha. Ha, buraya lamel deniyor.
Aa, evet.
Vay, çok ilginç. Rengi falan da çok acayip ya hocam.
Evet, mor, tamamen mor. Zaten adı mor cincile.
Bayağı mor. Mor cincile.
Evet.
Latince adı neydi hocam?
Lepista nuda.
Lepista nuda.
Şöyle bir sapını.
Çok da havalı isimleri var ya.
Evet. <laughs>
Şimdi <clears throat> mor cincileyi gördük ya. Burada da mesela mor cincile var sandım ben.
Evet.
Ama çok bambaşka.
Bakın. Farklı bir tür.
Koparayım mı hocam?
Ben alayım mı?
Tabii tabii.
Müsaadenizle ben göstereyim. Siz bunu tutun.
Ben bunu tuttum.
Bunu bozmadan çünkü almak istiyorum.
Bir tane de şurada var galiba.
Tam köküyle alıyorum. Çünkü kök de her mantarda olmasa da bazı türleri ayırt etmemizde yardımcı olur yapı.
Hı hı.
Bakın bu yumru gibidir bir kök yapısı.
Oha.
Bunun çok değildir ama bu bariz böyle yumru gibi olur.
Bu çok benziyor bunlar birbirine.
Bakın alt üst mor her şeyiyle benziyor değil mi?
Evet.
Maalesef aynı tür değil ama işte.
Bu sıkıntılı mı bir de?
Bir kokudan ayırt edebilirsiniz tabii ki. İçinde ölümcül türler barındıran bu örümcek mantarı dediğimiz Cortinarius türü. Ama bunu nereden anlıyoruz? Çok ufak. Şu an bunun üzerinde kalmamış muhtemelen her şeyin sporunda atmış yağmurlardan. Çok hafif kahverengi lekeler görüyorsunuz değil mi? Bakın sapında.
Hı hı, evet.
Bunda yok.
Evet.
O beyaz daha çok.
Aa, şunları diyorsunuz.
Evet evet. Bunlar spor rengidir. Bakın kahverengi lekeler sapta kalır.
Şurada.
Bu aynen spor rengi böyle sütlü kahve.
Kakao gibi.
Zaten lamel dediğimiz bu e, yapının içinden gelir o sporlar. Zamanla bu kahverengiye döner işte.
Bu çok...
O dönmüyor.
Bak, bu ikisinin birbirine benzerliği gerçekten çok fazla ve insanı korkutuyor.
Aynen öyle.
Ben korktum mesela. Ben, ben bunu görsem de koparmam mesela artık.
İşte çok iyi özelliklerini bilmeniz lazım ondan sonra ancak yani.
Çünkü ya bir de şey, nasıl diyeyim, hani millet yılandan mılandan korkar ya yani. Kobradan korkar bilmem ne. Bunlar da en az onlar kadar öl- ölümcül aslına bakarsınız.
İşte biz de tabii ki tabii aynen öyle ölümcül türlerimiz var. Yani biz de bu konuda milletimizi bilinçlendirmeye çalışıyoruz.
Hocam inanın ben de burada hani yenilecek mantarlardan çok yenilmeyecek mantarları göstermek istiyorum ki insanlar şey yapsın yani.
Evet. He, çok heveslenmesin.
Mevzunun nasıl riskli, riskli olduğunu görsünler ve en azından öğrenmeden bu işi yapmasınlar.
<laughs>
Bunu siz alıyorsunuz ama galiba.
Yapmasınlar evet. Kesinlikle. Evet bunu alalım.
Buyurun hocam. Hop.
Teşekkürler.
Bunlar kanlıca mı hocam şimdi?
<laughs> Maalesef kanlıca değil.
<laughs> Gittim yine gittim.
<laughs> Siz yine yanıldınız, yine gittiniz. Kanlıca dediğimiz normalde zaten toprak üstünde olur. Yani ne kadar ağaçlar mikorizal olsa da bu kütükle dediğiniz gibi birlikte e, üzerinde çıkmış başka bir Gymnopilus dediğimiz yine zehirli içerikler barındıran türlerden.
Bu bayağı kütüğün üstünde büyümüş. O da bir köy göçüren. Hasar görmüş ve kocaman yani, suratım kadar. Elim kadar yani. Bu da sapı. Uf! Bir de büyük olması da galiba cezbediyor insanları.
Evet, maalesef bu zaten etli bir mantar olunca öyle bir cezbediciliği var.
Etli etli büyük büyük. <laughs> Ben bunu yerim. Ben küçükken hatırlıyorum hocam böyle. Aynı bu şekil büyük olurdu ama böyle kocaman. Nasıl diyeyim, bir yumurta sağanı kadar büyük kafası, şemsiyesi olan şeyler vardı.
Şemsiye.
O çok lezzetliydi mesela ama
Genelde. Bu dönem pek görünmez ama oluyor, yağmurlu dönemlerde oluyor.
onu annem mesela rahmetli çok iyi tanırdı şeyleri, yenecekleri.
Hı hı.
Birkaç tür toplardı zaten sadece.
Evet.
Tavuk kirmidi derler bizim orada. Dağ kirmidi, tavuk kirmidi.
Tamam, aynen. Sarı.
Onları yerdi. Lezzetliydi.
Evet, güzel türler var bilinen.
Memlekete gittikçe denk gelirsem alıp yiyorum hatta.
Ee,
Ha Fatih.
bir şey mi gördünüz?
Yok hocam, şu kütüğe bir tane vurayım mı dedim de. <laughs> Ne gördün başkan? Şuradan geçer.
Aman dikkat. Yani aslında çürümüş. Kırılabilir de. Ben de bir an önce çıkmak istiyorum buradan ama. <laughs>
Biz bu kadar gelmemiştik ya.
İşte mantar aramak böyle insana yönünü saptırtıyor.
Kaybolduk galiba.
Gerçekten öyle. Buranın etrafı dediğim gibi dört tarafı yoldur. Biz şu tarafa gitmek isterken bu taraftan çıktığımızı biliyoruz.
Vallahi hocam orman zor. Neyse ki telefon var.
Ya. <laughs> Evet, konum monum.
<laughs>
O işler biraz bilmediğiniz yerde kesinlikle konum alıp girmelisiniz zaten.
Evet evet. Çekiyor değil mi hocam? Telefon.
Burada çekiyor ama çekmeyen yerler oluyor.
Bu puf mantarı mı hocam?
Evet. Like Lycoperdon diye geçer.
Bunun Latince adı var mı aklınızda? Oo! Korku filmi gibi.
Evet, sporlarını atıyor öyle.
Bu, bu spor mu komple?
Tabii o işte uçan şeyler sporları olur.
<laughs>
Korkmayın.
Vay!
<laughs>
Gerçekten çok ilginç. Çocukken ben de bunu mesela köyde falan çok denk geliyordum. Şöyle bastıkça içinden sporlar sıkıntılı mı?
Evet, çocuklar çok sever onunla oynamayı. Yok, hayır, kesinlikle değil. Ee, mesela bunun bile faydası var. Bunu bile yaraları iyileştirmeye, kanamayı durdurmaya kullanıldığını biliyoruz yani.
Aa. Bak bak.
Kaç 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 hep kameraya geldi. Düdük çaldı. Şimdi Aktaş hocam oraya mantar bakmaya gitmişti. Bir tür varmış. Orada da onun öbeği varmış. Ona bakmaya gitti. Bulduğu için düdük çalıyor. Biz de burada çay içecektik. <laughs> Çay içtikten sonra gideceğiz. <laughs> Bir çay içip geliyoruz. <laughs> Ya da gel gidelim Fatih. Ondan sonra çay, çay içelim. Tamam. Bulabilecek miyiz? Buluruz herhalde ya.
Civcivlerin kümesini buldum.
Oo, civcivlerin kümesini bul. Çek Fatih. Çekiyor mu? Tamam.
Gel öyle gelin böyle.
Gel.
Şu ağacı geçin ama.
Dur dur gel.
Şu taraftan.
Şuradan geçeceğiz.
Arkasından gelin.
Evet. Civcivlerin yuvasını bulmuş Aktaş hocam. Ben de sıfır kondisyonlu bir insan olarak gerçekten <laughs> şu an yoruldum. Daha bir saat olmadı.
Bakın mor cincile.
Mor cincile burada mı?
Evet.
Al, toplucu bunu alacak mıyız?
Göstermelik alabilirsiniz böyle.
Gö- gösterelim. Şöyle.
Mor cincile nasıl bir mantar?
Evet. Bu. Az önce gördüğümüz o mor cincile neydi?
Ya, yavrusuyla Lepista nuda dediğimiz altında.
Yavrusu da mı var yanında? Alayım mı komple kalsın mı?
Göstermelik alabiliriz. Bakın yapısını göstermek açısından biraz rengi kaçmış. Olgunlaştığı zaman böyle rengi solabilir.
Aha. Böyle yumurtası yok bunun galiba.
Yok. Çürükçül bir tür. Normalde mosmordur ama yaşlandığı için böyle kahverengiye dönebilir yavaş.
Lezzeti nasıl hocam bunun? Güzel midir?
Güzel ama iyi pişirilmesi gereken bir tür.
Çiğ mi?
Çiğ kalırsa bazı kişilerde sindirim sorununa yol açılabiliyor.
Çok güzel bir şeymiş ya. Ve çok da mantar mantar kokuyor tam.
Çok güzel kokusu vardır, cezbeder.
Bu şey marketteki mantarların kokusuna çok benziyor.
Bakalım. Yani daha iyi kokar bence aslında ama bakayım.
Bu ormanda toplayan çok fazla insan var ama anladığım kadarıyla.
Evet evet. Civcivleri görebilecek misiniz?
Oo, gördüm. Ama baktım.
Civcivlerin kümesi.
Baktım buralarda da varmış hocam.
Var var maalesef basıyoruz işte.
Her yer civciv.
Çek, çekim olacak diye bakın. Ne kadar güzel.
İşte
Böyle küme halinde çıkmış.
böyle bunu, ha kökleri.
Ha, köklerini koparıp, yok koparıp atın.
Ben köküyle aldım.
Alın köküyle alın. Koparıp atın sonra hani sepetimize.
Aa, su çık. Su çıkıyor içinden.
Tabii aynen.
Sepeti getirmedik.
Çok güzel sepet alırız.
Çok iyiymiş ya.
Bana verin ya da sizde kalsın. Böyle güzel bir kümesi var. Yok. Hiç haşlamaya gerek yok.
Anlat.
Normal tavaya.
Çağdaş abi anlattı.
Ee, çok güzel.
Tabii.
Sabahları biz yumurtayı omlete katarız. Bu sabah da yedik yani.
Canım çekti vallahi ama bir yandan da kork kork.
Şu an değil. Bu, bu bir sepet dolsun arabadan ne güzel bir koku olacak.
Öyle mi? Vallahi mı?
Aha.
Ah, o zaman toplayalım.
Kayısı O sizin sarı kız, yani tavuk tirmidi dediğinizin akrabası işte, kardeşi benziyor.
Hı hı. Ha ona bir şey rengi de benziyor zaten.
Evet, zaten bu altyapısı da benzer ona.
Yenir mi bu halde?
Tabii ki. Ya çiğ mi?
Hı hı.
Ya biz çiğ hiçbir zaman tavsiye etmiyoruz. Hiç yani yenen mantarları bile tavsiye etmiyoruz ya.
O tavuk kirmidini biz yiyorduk çiğ.
Tamam, var. Bir sürü kültür mantarı da çiğ yenir mesela ama yani biz tavsiye etmiyoruz.
Ufak ufak atıyorduk yani. Zaten
Alerjik durumlar yaşayan insanlar olabiliyor.
olabilir. İyi pizzacılar zaten doğru düzgün pişirmiyorlar bile onları.
Tabii. Gerek yok aslında.
Baksana.
Çok güzel renkleriyle. Civciv.
Ben böyle bir mantardan haberdar değildim mesela. Bu civciv ama bakın altında bu lamelleri çok belirgin değil.
Evet, çok çok bilinmez.
Lamel miydi hocam?
Lamel değil zaten, biz bunlara damarsı yapı diyoruz biz bunlara. La, tam bir lamel değiller dediğiniz gibi.
Yok işte şeyde bunun zehirli olan versiyonuna göre öyle bir şey yok bunda.
Evet.
Bu da güzelmiş ya.
Lezzetli türlerimizden ama işte ayırt edebilmek kaydıyla diyoruz tabii ki her zaman işte yani.
Tabii tabii hocam.
Öğreneceksiniz. Öncelik öğrenmek.
Yani bu videoyu izleyen izleyicilerim için tekrar hatırlatayım ya, bu bir tavsiye videosu değil. Ben gerçekten kendi merakımı tatmin etmek için biraz da bu videoyu çekiyordum. Çok görüyordum, çok merak ediyordum. Çok da güzel oldu hocam. Tekrar teşekkür ederim size ya.
Rica ederim.
Biraz daha toplayalım bakalım. Biz ölüm meleği bulabildik mi?
İşte baktım ama maalesef bulamadım.
Yok mu? Ölüm meleği diye bir tür varmış arkadaşlar.
Yine bir amanita türümüz.
Yine bir amanita türü, bembeyaz oluyormuş ve
Biz zaten acemileri özellikle bu altı üstü beyaz mantarlara karşı da uyarıyoruz.
hı hı.
Çünkü ilk karıştırılabilecek ölümcül türler onlarda mevcut.
Büyükler sıkıntılı galiba hocam. Bu hariç mesela.
Yok, şey var yani dedim ya başta da söylemiştim. Büyüklük bizim için bir şey belirleyici özellik değil hiçbir zaman.
Anladım.
Yani bir mantar hava şartından, iklimsel olaylardan etkilenerek de büyük veya küçük olabilir.
Mesela amanitadan bir tane yedik mi gittik mi?
Aynen. Yani işte kilo bazına işte oranlıyorsun, ona göre bir tane yetebilir.
Ha. Toplayalım.
Evet.
Sepet de uzakta kaldı ama.
Tamam, alacağız.
Şimdi Aktaş hocam uzaktayken ben bir kanlıca mantarı buldum ama bence bu sefer doğru buldum.
Bence de öyle görünüyor. Ama yine de ne diyoruz?
Kanlıca. Yine de çek etmemiz gerekiyor.
Her, her zaman altına bakacağız, süt rengine bakacağız.
Şimdi bunu nasıl koparacağız? Normal çekiyor muyum hocam?
Aynen köküyle alın. Gö- göstermek maksadıyla bakın.
Kök. Köküyle aldık.
Turuncu altı, üstü, sapları.
Aynen.
Bir de süt rengine bakın. Bu değmişsiniz.
Zaten ben alırken şey yapmışım. Turuncu, yeşil dediğimiz şeyler de var.
Yeşile de döndü. Sapını da bir kesin.
Şurayı değil mi?
Hı hı. Yani asıl süt rengini oradan görürsünüz. Ama biraz yağmurdan çekilmiş.
Geliyor ama. Ama yok, buraları, burası belli zaten.
Gelir gelir. Buradan bariz belli. Hı hı.
Bak Fatih.
Ha, bu kan hikayesi de buradan geliyor galiba.
Oradan ile kanlıca süt renklerinden, asıl kara kanlıca dediğimiz daha böyle şarap rengidir. O, onu şu an bulmadık.
Ha.
Asıl kanlıca mesela rengi odur. Millet bunu arıyor ya.
Evet, bir bir kanlıca mantarı bul. Bu lezzetli bir şey galiba. Yok.
Milli mantarımız.
Milli mantarı.
Yani o derece bilinen en yabani mantar, yani en çok bilinen yabani mantar.
Lezzetli bir şey o zaman da.
Her türlü yeniyor. Turşudur, salamuradır, kavurmadır, ne gelirse aklınıza börektir.
Ay.
Her türlü tüketilen bir tür.
Bence burada da civciv vardır. Geliyoruz hocam. Ah bak burada.
Bakın ba ba bazen simsiyah.
Evet bak bu da civciv mantarı mesela.
O da civciv.
Elime bir şeyler batıp duruyor sürekli. Bunun tepesi daha koyu renkli.
Evet. O işte ışığa göre değişebiliyor. Aldığı güneşe göre, gölgede kalmasına göre değişebiliyor.
Evet. Yetiştiği noktaya göre de değişiyor herhalde. Şimdi burada kanlıcalar var mı acaba? Ama değil galiba bunlar.
Bakacağız.
Çünkü
Üstten benzeyebilir.
üstten benziyor. Bir tane alayım bakayım. Ama altını çevirince şöyle çizelim.
Bakın. Onda süt çıkmayacak bir tür.
Bu şey değil, köy göçüren değil bu.
Yok. Kesinlikle değil. Ama tavsiye etmediğimiz, yenilebilir olsa da tavsiye etmediğimiz karıştırılma ihtimali yüksek türler.
Amanitalarla mı karıştırılabiliyor?
Yok. Başka türler var. Ağulu mantar mesela dediğimiz omfalatus türleri var.
Başka.
Onlarla karıştırılabilir.
Bu var, bu zehirli.
Bu entoloma türü ama yenmeyen güzel fotojenik bir tür mesela. Altını çevirin.
Güzel, evet. Çok güzel bir mantar.
Çok güzel bir mantar. Entoloma türü. Fotojenik diyoruz sadece. Bazı mantarlar bizim için öyle yani.
Yenmiyor.
Yok, yenmez.
Zehirli olmasa bile yen- gerek yok.
Aynen. <laughs> Risk, risk gerekmiyor.
Bak, fotojenik olduğu için ben böyle yaptım. Kulağı koptu. Bu çok ilginç ha, bundan görüyordum.
Mercan şekilli çok var.
Aslan yelesi falan diyor. La, değil mi?
Yok değil, o da benzer türlerden, yani cinslerden, ama o daha spesifik yenilebilir, hem de tıbbi bir türdür aslan yelesi.
Bu çok ilginç. Baksana altına.
Bunları çok önermiyoruz. Yani içinde zehirli türler var ama e, halkımız haşlayarak falan tükettiği için o zehir bir nebze alıyorlar.
Hı hı. Zehri alıyorlar diyor.
Çok karıştırılan bir tür.
Şey ya.
Benzer türleri çoktur.
Gerçekten çok ilginç.
Tabii ki ama yine amanita olduğu için köküyle almakta fayda var. Bu da zehirli bir tür. Ta, sinek mantarının kardeşi, aynı özelliklere sahip.
Sinek mantarı mı bunlar? Sinek.
Yenmeyen tür. Beyaz beneğinden fark edilir bu panter mantarı dediğimiz ama.
Bu panter Mi?
Aynen, bu panter, Amanita pantherina.
Sinek ne deniyor?
Sinek Amanita muscaria dediğimiz kırmızı olan.
Bunlar aynı mantarlar mı hocam?
Tabii ki aynı mantarlar ama bizim tavsiye etmediğimiz kara balkanın dumanlı kafasıyla meşhurdur, böyle grimsi şapka yapısı.
Bir bal kadından bahsetmiştiniz o.
Evet, bu o yenilen tavsiye ettiğimiz diğer adı da ebişkedir.
Hı hı.
Yani ebişke.
İbişke. Ebişke.
Birçok ismi vardır da yani en yaygın isimleri onlardır. Bu da maalesef ki gördüğünüz gibi toplanmış, kesilmiş buralardan.
Bu zehirli mi yoksa?
Ama biz tavsiye etmiyoruz bunu. İşte zehirli içerik olduğu tespit edildi. Yani sonradan bazı mantarlarda böyle tespitler olabiliyor.
Hmm.
Baş dönmesi, sindirim sorunlarına yol açan şeyleri var. Yani içeriklere sahip.
Şey, şey değil. Direkt öldürmese de ama
Öldürücü değil, değil. Bazen nasıl tüketiyorlar mesela? Haşlayarak ya da şu şapkasını soyarak tükettiklerinden o zehir ihtivasını kaybedebiliyor.
hı hı. Ama şöyle bir şey de konuştuk az önce Çağdaş abiyle. Yani zehirsiz diye yediğiniz bir mantarın zehri karaciğerinizde, böbreklerinizde birikip bir yerden sonra da sorunlara neden olabiliyor yani.
Bir iki fazlaca tabii ki tabii ki fazlaca yemek, tüketmek her zaman tavsiye etmiyoruz yani.
Aynen.
Turuncu süt görmeyeceksiniz mutlaka bunda. Bakalım tüylülerden. Bakın sarıya dönecek.
Aa buraları tüylü.
Evet.
Aa şuraları tüylü baksana.
Bakın süt rengi de ortaya çıkıyor, beyaz.
Battaniye gibi.
E, tavsiye etmediğimiz zaten sarıya çalan süt rengi vardır. Bu da ama bunu mesela ballıca diye sizin o taraflarda Karadeniz yöresinde tüketenler var.
Ha.
Nasıl tüketiyorlar?
Bilmiyorum.
Haşlayarak. Toprak altında görünmeyen bir kökü var. Bakın kadife bacak, ne güzel ismi değil mi?
Oo! Çok Fatih baksana.
Çok yakından bakarsanız kadife bacak denir.
Peluş gibi. Bak bak peluş gibi. Vay çok ilginçmiş.
Ama o yalancı sarıda bu yoktur kadife bacak.
Burada bir şeyler bunlar şey ama kendisi burası.
Tapinella atrotomentosa dediğimiz değişik türler.
Çok, bu bayağı ilginçmiş. Bu tek bir mantar değil mi bir de?
Evet, bu tek çıkar, öbürü istiridye gibi kat kat çıkar.
Bu sporunu atmış galiba.
Yani yaşlı örnekler görevini yerine getirmiştir.
Vay be. <laughs> Baksana abi şuna.
Bazı türlerin böyle belirleyici özellikleri, işte morfolojik yapısı.
Şeye benziyor. Çok böyle popüler bir yemek var ya, şırdan. Ona da benziyor bir yandan.
<laughs> Evet. <laughs>
Aktaş hocamla beraber yaklaşık iki saat boyunca burada Ümraniye ormanlarının altını üstüne getirdik. Burada yenebilir üç çeşit mi var? dört çeşit mi var?
Evet, üç çeşit türümüz var.
üç çeşit mantar topladık. İşte civciv mantarı, kanlıca, meşhur kanlıca ve mor cincile topladık.
Kanlıca ve mor cincili.
Ve toplamamanız gereken, yememeniz gereken de bir sürü mantar gördük.
Mantara tanıttık, evet.
Çok ilginç mantarlar gördük. Hocam çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Siz de hoş geldiniz.
İnşallah bundan sonra yine görüşeceğiz.
Tekrar.
Arkadaşların merak ettiği şeyler olursa yazarlar altı. Onlara cevap vermeye çalışırız.
Tabii ki.
Ee, ben çok teşekkür ederim vakit ayırdığın için.
Rica ederim.
Çok harika bir geziydi benim için böyle.
Ayaklarınıza sağlık sizin de.
Sizin de ayağınıza sağlık. Bilginize, görgünüze de sağlık. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız <laughs> arkadaşlar videoyu beğenebilirsiniz, yorumları da yazabilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Aktaş Hocam'ın sosyal medya hesaplarını da videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. İlginiz varsa, merakınız varsa kendisine ulaşıp artık böyle bir gezisine mi katılırsınız, turuna mı katılırsınız ya da takip edebilirsiniz.
Takip edebilirsiniz.
E, hesabımda mantarlarla ilgili çok iyi paylaşımlar var, çok güzel paylaşımlar var, açıklamalar var.
Açık.
Çok teşekkür ederim tekrar hocam.
Ben de teşekkür ederim sizlere. Ayaklarınıza sağlık tekrardan.
Kendinize iyi bakın o zaman. Görüşmek üzere. Porçini ne zaman çıkıyor?
Yaz aylarında tabii ki tabii ticaridir yani tür olarak ticari.
Porçini değerli bir şey değil mi? Ne kadar mesela şu an? Devam edelim ya.
Yani bu yaz zannedersem yüz elli iki yüz liradan satıldı.
Kilosu.
Hı hı, evet. Veya bir, bir tanesi de neredeyse yarım kilo falan gelebiliyor.
Aa, iyiymiş.
Öyle büyükleri var.
Biz o zaman yazın <laughs> oluyor mu buralarda?